Oyuncu Aygün Aydın, ünlü iş insanı Hakan Sabancı ile sevgiliyken kazandığı parayı açıkladı. Aydın, "Seninle tanışmam sayesinde yüz elli yedi işbirliği yapıp altı yüz yirmi sekiz bin Türk lirası kazandım," dedi. Hakan Sabancı ile ilişki yaşadığına inanmayanlara kızıp, yazışmalarını ifşa eden oyuncu Aygün Aydın, Hakan Sabancı'ya diye başladığı veda mesajında ilişki süresince kazandığı parayı açıkladı. Aydın, sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı veda mesajında, "Seninle tanışmamın yarattığı kaosla birlikte seksen bir ilden gelen maillerden sadece bir haftada altı bin sekiz yüz yirmi beş C V okuyabildim ve bunlardan dört bin üç yüz on üç kişiye bu pandemi sürecinde istihdam sağladım. üç yüz yirmi dört işbirliği teklifinden şimdilik yüz elli yedi tanesiyle anlaşarak altı yüz yirmi sekiz bin Türk lirası gelir elde ettim ve bu tutarla ailesinin maddi imkanı olmadığı için kitap alamayan üç bin yüz kırk öğrenciye test kitabı göndererek hayatlarına dokundum. Birçok insanın hayatına daha da dokunmaya devam edeceğim çünkü daha okumam gereken binlerce mail var. Sen olmasaydın bunca şeyi başaramazdım, dedi. Aydın mesajının devamında şu ifadeleri kullandı. Ben tanışıklığımızdan alabileceğim en yüksek ruhsal verimi ve hazzı alıp amacıma ulaşarak doyuma ulaştım. Bence artık birbirimizin hayatındaki görev burada son bulmakta. Yaşamında mutluluklar dilerim. Umarım bir gün ömür boyu fiziksel mutluluktan çok daha ötesinin ne kadar kıymetli olduğunu sen de tadabilecek kadar olgunlaşırsın. Bir daha tanışıklık haricinde görüşmemek üzere hoşça kal.